Evet arkadaşlar, sevdiğimiz sevmediğimiz şeyleri yapıyormuşuz. Hadi bakalım, sen domates sever misin? Ben domatese bayılırım, yerim. Sushi, ay çiğ balık hayatta yiyemem. Sever misin sen sushi? Nutella, Nutella sevenler burada mı? Ay ekmeğin üstüne şöyle sürüp böyle çikolataları aka aka yiyeceksin. Bayılırım. Istakoz. Oy, hayatta yiyemem. Sevenler var mı ıstakoz? Ay ciğer, ciğer yiyebilirim. Ciğeri severim. Ay bu brownie sanırım ıslak kek. Bunu da yerim ya. Sen yer misin? Ben yerim. Ay bunu görmek istemiyorum. Görmeden geçebiliyor muyuz? Şöyle gözüm ucuyla bakayım. Sever misin? Salyangoz yiyenler var mı aranızda? Bana bir, bir ben yedim abla diye şöyle bir bildirsin. Tadı nasılmış merak ettim. Ay waffle üstü dondurma bayılırım. Hemen bunu sevdiklerime koyuyorum. Pancar yerim ya. Salatası güzel oluyor. Sosisli, ay bayılırım. Sosisli sevenler sanırım herkes seviyor. Çocuklar siz de seviyor musunuz sosisli? Ben bayılırım. Sizin de sevdiğinizi biliyorum. Biliyorum sevdiğinizi. Neyse. Ay pasta bayılırım. Sen de pasta sever misin? Sevmez. Sevmeyenleri görmedim bu zamana kadar. Ben pasta sevmiyorum diyen yoktu yani. Herkes pastayı çok sever. Kola severim ama zararlı. O yüzden e, şeye koyuyorum. Çöp sepetine koyuyorum. Peynir, küflü peynir. Abla şimdi küflü peynir mi yiyeceksin diyenler olacak aranızda. Evet, ben küflü peynir severim. Bazı illerde meşhurdur küflü peynir. Hemen onu da sevdiklerime koyalım. Hamburger, fast food bayılırım. Bayılırım. Hem de double'mış. Kız bayılırım double'a. Naneli dondurma. Yediniz mi hayatınızda? Harika olur. Bu ne oluyor arkadaşlar? Bunu bilen var mı? Ben bunu bilmiyorum adını. Keçi boynuzu mu? Yok, keçi boynuzu kurabiye mi? Neyse bilmiyorum. Tırnak seçiyormuşuz arkadaşlar. Ben bayıldım bu bir numaraya. Bakalım ne geliyor. Ay bu da çok güzelmiş. İki numara. Ay böyle sade tırnaklara ben bayılıyorum. Ay bu da çok güzel ama sade değil ama. Bayılırım böyle tırnaklara. Ay bu da çok güzel. Dört numara yapalım. Bakalım ne geliyor. Allah'ım bu da neli böyle? Ay ben yok bunu beğenmedim. Ay aman aman. Ay bu bir numarayla aynı değil mi? Neyse. Bakalım ne geldi. Ay bu da çok uzun. Bu bana göre değil. Bakalım bakalım ne geliyor. Ay bu da güzel. Küt ve sade bir tırnak modeli değil mi? Siz de benim gibi tırnak seviyor musunuz? <laughs> Ben böyle tırnaklara bayılıyorum. Çok güzel oluyor. Efektlerini çok seviyorum. Benim gibi sevenler, sıralayanlar yorumlara yazsın. Abla ben de senin gibi bunları beğeniyorum. Sade tırnak beğeniyorum. Abartı tırnak beğeniyorum diye yorumlara yazın, tamam mı? Kanalıma da abone olun lütfen. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.